Dostlarım, Alesta'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bomba gibi bölümle sizlerleyiz. İnşallah hızımızı kesmeden devam etmeye çalışıyoruz. Bir iki gün e, birazcık bir hasta oldum, bir rahatsız oldum. Bu ara herkes de oluyor. E, bir problem var herhalde. E, ben de o e, hastalığa yakalandım, biraz başım falan kötüydü. Ama YouTube videolarımızı etkilememiştir diye umuyorum inşallah. E, tekrardan devam ediyoruz. Geçmiş olsun diyenlere de şimdiden teşekkür ediyorum. E, sponsorumuz Jipin'den e, güvenle ve hızlı alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Metin ikiye kayıt olacaklar da e, aşağıdan kayıttan kayıt olursa çok sevinirim. Dostlarım, bir biliyorsunuz ticaretimiz vardı. E, Ninja'mızın eski kuşağını satmıştık. E, pardon, e, kimde yapacağız şimdi? Balkondaymış, pardon, balkona gidelim. E, pazarımızdaki Ninja'mızın eski itemlerinden satış oldu arkadaşlar. üç parça itemimiz satılmış. kırk beş, kırk kırk beş elli wonluk itemlerimiz satılmış. E, bu kardeşimize de arkadaşlar biliyorsunuz kuşak vermiştik. E, kuşak karşılığında da beş e, item e, hani kapora gibi almıştık hani garanti babında. E, üç yüz seksen won alacağımız var. Hayırlı olsun tekrardan diyelim. E, biz zaten üç yüz seksen won'a falan yeni kuşağımızı mal ettik. Bizim kuşağımız daha güzel. İtemler doğru mudur? E, itemlerin doğru mudur? E, ben teşekkür ederim. E, sağ olasın. Tamam. Evet, kontrol ettim. Tamam arkadaşlar. Kardeşimizin e, kuşağını da teslim ettik. O kuşağı da aradan çıkarttığım için memnunum. Hani kötü bir kuşak değildi. Ama bizim kuşağımız çok daha elit oldu. Bizim kuşağın da şu an beş yüz altı yüz on teklifi var. E, biz zaten Efsun'u kendimiz yaptık. Artısını kendimiz bastık. Artıya bir yüz elli won masrafımız oldu. E, kuşağa da bir yüz elli won masrafımız oldu ama yine de güzel bir ürün oldu dostlarım o kuşağımız. E, hayırlı olsun. Şimdi bugün Ninja'nın son işlemlerini halletmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar tılsımımızın artı onuyla başlıyoruz inşallah. Ee, hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. üç ee, tane ürünümüz var. Ee, lütfen güzel bir şekilde on ol tılsımım. Başarısız dedi bir de. Güzel tılsımlarım lütfen. Geçen sefer de yormuştunuz. Rica ediyorum artık on gelsin yani. Biz de ana doğurdu ya. Bizim de bir kalbimiz var, beynimiz var. Gözünü seveyim yapmaya. Şöyle ben gezerek basayım. Şöyle. Yine başarısız. Ee, sonuncuyu deniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tılsımlarımız e, beşten beş kırk civarından dörtlere düşmüşler. E, birazcık tılsım da alalım. Stoğumuzdan var hala ama biliyorsunuz stoktan bir yirmi buz tılsımı yedik. Hala stoğumuz devam ediyor. Tombalanın da hala e, yirmi yedisi miydi yirmi beşi miydi? Tombalanın da bir on on beş günü var. E, hatta on beş günü var sanırım.
Ee, daha da ucuzlar. Ee, şimdi şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Ninja yaptığımız tılsımı şamana veremeyiz. Şamana bir de ekstra tılsım basacağımız için birazcık kötü yani. Arkadaşlar şelalemize geldik. O şelalenin ee, güzel sesiyle birlikte devam ediyoruz. Artık lütfen rica ediyorum. E, onunu görelim. Güzel tılsımımızın artık onunu görelim arkadaşlar. Başarısız. Valla kaç tane yedi bilmiyorum. Biraz e, yorucu bir on oluyor. Lütfen artık geç. Rica ediyorum. Lütfen geç. Abi lütfen geç artık, yeter, kaç oldu ya? Ya vallahi kaç oldu, yeter ya. Hadi oğlum buz tılsımı neymişsin oğlum la? Amanın baba vallahi böyle olmaz ya. Oh. Tamam arkadaşlar, birazcık sinirlenince kızınca işe yaradı. Birazcık sinirlendim gördüğünüz gibi. on bire bile yakıyorum. Anasını satayım. bire nasıl yakıyorum ben ya? Ben nasıl bire yakıyorum ya? Arkadaşlar biraz buz tılsımı satın da aldık ama şimdi tombalaya daha on beş gün olduğu için acaba biraz daha ucuzlar mı diyorum. Hani yine para gücümüz de var. Paradan da destek alırız. Ee, on iki tane e, kendi stoğumdan alacağım arkadaşlar tılsım. Ee, şey yapacağım. on iki tane de satın alacağım. Ee, öyle bir rota çizeceğiz. Bakalım bu yirmi dörtlü tılsım basımımızda ne olacak? Ee, aslında şey diyenler oldu Twitch'te. Ali'cim hani bir on yedi falan bir tılsımla da yine bir deneyelim. E, kaç vuracağız onu bir görelim. Hani biz de çarımızı ona göre ayarlayalım falan diyen oldu ama benim silahın altı yedisinde on beş buz var ya, tam onu anlatamam. O yüzden e, doğru olmaz. Şimdi on iki tane kendi çarımdan alıyorum. on iki tane de parayla alacağım. Zaten çok bir stoğumuz kalmadı arkadaşlar. Şu ana kadar otuz iki buz tılsımını tombala stoğumuzdan aldık. Toplu en son tombala sonunda hesaplarken o şekilde hesaplayacağız. Ee, burada şu an ürünler birikiyor. Ay taşı falan da çok kullandık biliyorsunuz. Zodyak modyak basarken çok gitti. Hani stoğu o yüzden çok yedim ya. Stok olmadı burası. E, dostlarım buz tılsımı soğanda basılır mottosuyla soğana geldik. E, şimdi yorumlara yazacaksınız. Alim bütün video buz tılsımı denemesi oldu. Çünkü hidra kesmeye çalışıyoruz ya arkadaşlar. Hidra kesmeye çalıştığımız için buz tılsım basıyoruz. Yani sebebini de anlatayım yani. Hadi bakalım. yirmi dört tane tılsımımız var. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Eksik ürünümüz yok. Şöyle küçük artıları kolay geçelim. on bir, on iki, yandı on üçe bir tane arkadaşlar. Bir daha yandı. on üçün böyle yapmazdı. Ya on üçüm yapma. üç tane yanma ya. Daha üçteyiz ya. Ya gözünü seveyim ya. Ahu! Ya ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya? Ya artı on üç desin ya. Allah belanı vermesin ya. Ya on dört bir şeye tek atsaydık bari. on dört. Yok arkadaşlar vallahi gidiyor ya. on, onuncuyu deniyoruz. Heh. Hadi bir on beşe bir tek ya, bir mutluluk. Heh. Şöyle bir on altıya bir tek ya, mutluluk. Mutlu olalım ya. Heh. Ay pardon yandı. Ee, on altı.
Abi on altısın ya. Heh. Hadi bakalım şimdi birazcık daha işler zorlaşıyor arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. O gelmedi. Ee, on altıdan on yedi geçişi. Yandı. Bakalım kaç kaldı bilmiyorum. Burada son dörtlümüz var. Burada da yedi tane kalmış arkadaşlar. on altıdayız. Hadi abi lütfen biraz daha ilerleyelim. Abi lütfen birazcık daha ilerleyelim ya. Soğana geldik. Buz tılsımı dedik ya. Alın balinalar, Allah belanızı vermesin ya. Niye böyle oluyor? Al kardeşim ya. Ölün ya. Şöyle bir çarı bir kullandım biraz. Bir eter kalkanı açayım, belki bir şeyler olur. Ee, on yedi. Yok yine yandı hocam. Daha biz asıl zor yere gidemedik bile. Heh, on yedi. Hadi oğlum bir sürpriz bir tek ya. Ya sürpriz bir tek lütfen. Lütfen. Heh. Hadi oğlum on dokuzda gelirse mükemmel olur. on dokuzda gelirse mükemmel olur. yirmi dört taneyle dokuz artı basmış oluruz. Tam hemen hemen kafa kafaya. Lütfen rica ediyorum gelsin. on dokuz iyi oldu sanki. Sanki on dokuz iyi oldu. on dokuz iyi oldu hoca. Ee, şimdi en şey yere geldik. Ben şey diyeyim, bunu basana otuz on vereyim diyeyim. Arkadaşlar yirmisini de e, bir tane Florentina dedi ki Ali'cim dedi okunmuş tılsım var dedi. Bu dedi okunmuş tılsım dedi. Ben bunu de tutuyorum dedi. Vallahi bir attık yirmi oldu arkadaşlar. yirmiye iki attık. Bir tane daha atmıştık. Onu da söyleyeyim. Florentina kardeşime de buradan teşekkür ederim. Tabii ki ona ödemesini yapacağız arkadaşlar. Kıyaksal değil, alımsal. Ama yirmi oldu. Şimdi ben buraya bir, bir yirmi tane daha çekip götürebildiğim kadar götüreyim. Ya da on yedi tane alayım. Nereye kadar giderse gidelim. Ondan sonra artık hidramızı tekrar bir deneyelim. Bayağı bir güçlendik. Arkadaşlar son metallerimiz. Ee, yani gümüş ve stoğumuz var. Hala bir metal durumumuz var. Ee, bir de çok sevdiğim Gökhan dostum biliyorsunuz. Ee, bu yılan silahımızın dokuzunu ya da sekizini ya da onunu bir artısını Gökhan'ın basmıştı. Ee, oyun duolarımdan. Ee, canım Gökhan'ım. Ee, onda bağlı metal de varmış bolca. Duruma göre e, onunla da bir proje çizebiliriz arkadaşlar. Kendi elimizde de var. Son on yedi tanemiz soğana geldik. İnşallah ilerletelim dostlarım. E, tılsımlarda bir tane efsunlu vardı ama efsunu çöktü diye hatırlıyorum. Onu da dört won aldık. Aynen öylesine beş efsun yapılmış. yirmi bire tek atalım efendim. yirmi bire tek atmazsak efektleri açmanız lazım. E, soğana geldik yine. E, lütfen burası tatlı geçsin. yirmi bir. Baba yirmi bire ama iki tane yakmayalım ya. Ya yirmi bire iki yakmayalım abi ya. yirmi ikiye yakmayalım abi ya. yirmi ikiye iki yakmayalım abi ya.
yirmiye ikide attık ya. Evet. yirmiye ikide atmanın laneti. Yani yirmiye iki tane de attık. Tabii ki bir rahatsızlık var arkadaşlar. İnanılmaz. Şu an inanılmaz. Buralar kolay artılar olması lazımdı. Ee, buraların kolay. Bir yerde tek atmamız lazım. yirmi dörde de tek atamadık. Vallahi çok kötü arkadaşlar. Çok kötü. Ben buradan bir yirmi altı falan olur. Zor yerlere geçeriz diyordum. Ee, ama maalesef talihsiz oldu. İyi. yirmi beşe en azından tek attık. Düz bir hesap gözüktü. Göze de güzel geldi. dokuzdu. yirmi beş oldu. altı yedimizden de gelen buzla yirmi iki K hasarımız bakalım kaça çıkacak. Ee, bir güzel kardeşimizden e, tatlı bir teklif geldi arkadaşlar. Cilaları ve yılan hazineleri varmış. Ali'cimle de ortak deneyelim. Senin de gayan var dedi. En fazla elli tane denetir o cila dedi. E, çıkan ürünler senin dedi. Jedit'i çöz dedi. Gaya'yı çöz dedi. Bana bir de elli won ver dedi. Ortak deneyelim dedi. elli tane zırh dedi. Ben de hay hay dedim arkadaşlar. E, bir elli tane zırh deneyeceğiz. Belki öbür denememizde biliyorsunuz toplam iki yüz elli won kadar kar etmiştik. E, eğer iki tane falan güzel item yakalarsak bir yine e, iki yüz won falan kar olur. Tabii bir piyasaya da bakacağım. Dostlarım e, Ninja'yı zırh denemesinden sonra yapalım dedik. Çünkü zırh bizi biraz hype'ladı. Zırhlara da bir baktım. iki yüz yetmiş beş üç yüz won. Eğer canavar bec yakalarsak arkadaşlar. Ya bir tane bile çıkarmamız bizim için yeterli olabilir duruma göre. Tabii şans faktörleri var arkadaşlar. Başlıyoruz. Bize her şeyden çok cila lazım. Ee, cila ilk geldi galiba. Her şeyden çok cila lazım arkadaşlar. Güzel bir... Oo, çok güzel. Çok güzel cila çıktı arka arkaya. Devam et abi, bozma. Cilamızı bozma lütfen. Cilamızı bozmadan devam et. Cila gelmiyor. Cila gelmiyor. Ne oldu baba, bir nazar değdi ya. Ne oldu? Alo. E, tamam, cila geldi. Bakın bağırınca her zaman işe yarar arkadaşlar. Bir orada bağırdım. Bir cila daha, bir cila daha, bir cila daha, bir cila daha diyeyim lan hadi. Bir cila, bir cila daha. Hadi oğlum bak daha gaza geldi. Bir, bir cila daha diyeyim şöyle. Bir lan bitmiş. Bitmiş arkadaşlar. Şu an e, iki yüze gelemedik hala. iki yüz oldu. iki yüz oldu. Hadi oğlum. Hadi oğlum devam et oğlum. Devam et. beş bak, beş yanına geldi hemen. Yanına geldi, on oldu. Hadi oğlum hızlı hızlı devam edelim. Bunun bu arada arkadaşlar içinden çok işe yarar bir şey çıkmıyor ya. Sandığın loot'u bizim olacak da içinden çok işe yarar bir şey çıkmıyor. Alev çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Bir şey bir çöp. Cilanın artması lazım. Cilanın nereden baksan bir üç yüze gitmesi lazım. Baba ne oluyor abi, hiç cila çıkmıyor ya. Simitçi, teşekkür ederim abone olduğun için. YouTube'daki dostlarım, siz de Twitch'e davetlisiniz. E, buyurun gelin inşallah hepiniz. E, cilamız çok bozuldu. Orada bir bekleme inşallah iyi gelir çarımıza. Baba cilaya ne oldu ya?
Cilaya. Oo, oy. Sürpriz olsun gerisi. Geri sürpriz olsun arkadaşlar. Hızlı açım moduna geçiyorum. Hızlıca açıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sandıkların sayısı gitgide azalıyor. Kuşaklar gelmeye başladı. iki yüz on beş cilamız vardı. Bu arkaya geldiğimde bu şey buna geçtiğimde kuşaklar falan bizim arkadaşlar. Buralardan bir şeyler gelecek. Güzel bir kuşak miktarına ulaştık. Ee, alev bir tane çıkmış. Ee, ama güzel kuşak çıktı. Kuşakları atacağız. Lütfen cila miktarı iyi olsun. iki yüz kırk. kırk buradan deneme. kırk sekiz deneme mi? on tane eksik lan. elli deneme bile olmuyor. Vallahi hiç çıkmamış arkadaşlar. Hiç çıkmamış. Ürün olarak da kuşaklar var. dört taş var. Kuşak var. Şey var. Parıltıları açalım. Parıltılıdan bana bir şey çıkmaz. Çıkmadı gerçekten de. Tüh, keşke öyle demeseydim. on tane cila eksik kaldık. O kadar cedid aldıydım. Dünyanın cedidini aldıydım. Dostlar kuşaklarımızı deneyelim hemen. İnşallah buradan güzel kuşak üretirsek e, birazcık amorti olabilir. birde bir dedik efendim. ikide iki dedik efendim. üçte üç diyemedik. dörtte üç diyelim. dörtte üç dedik arkadaşlar. üç tane kuşak ürettik. E, on beş, on yedi ve on dört. Atmalı kuşaklar olsun. E, bir dokuz won buradan para geldi. Biz kendi kuşağımız var atacağımız. Onu da atabiliriz. Satabiliriz. Orayı düşüneceğiz. Envanterimizi bir hazırlayalım. Zırh denemesine yola çıkalım. Dostlar geldik. E, talaş görevimiz bitti. Talaş görevimiz biraz uğraştırdı. O uğraştırması şans demek, bereket demek. E, heykelimize geldik. E, bu kumar tamamen arkadaşlar bizim Aykut kardeşimizin. Bu ne lan? Ha, üstümde şey kalmış. Ninja zırhı kalmış. Aykut kardeşimizden çıktı arkadaşlar. Aykut çünkü sürekli e, şey dedi yani sandıkları getirdi, cilaları getirdi. Ali dedi satayım satayım satayım. İyi dedi ortak olalım falan dedi. Bir şekilde girdirdi bizi bu projeye. Bu proje bizim için bir yüz wonluk falan bir proje diyebiliriz. E, şunu da ayarlayalım. E, yer sıkıntısı çekebiliriz arkadaşlar. Onu da oraya koyayım. Envanterimiz düzgün olsun. Şöyle üçüncü envanteri açıyorum. E, zırhlara bakalım arkadaşlar. Çat çat çat. Hadi bakalım. elli denememiz var. Sayfa üçe gelmesi lazım. Gayamız tabi burada bitiyor ama hala gayamız var. Sayfa üçe geldi. Ee, güzel bir şekilde. Ama böyle oldu arkadaşlar. Burada on beş var. Ee, yirmi beş oldu. yirmi yedi oldu arkadaşlar. elli denemede yirmi yedi. Ee, galiba e, normaldir diyelim. yüzde elli zaten. E, iki canavarla başladık fakat düşüş. E, canavar H P artık bunlar çöp arkadaşlar tamamen. E, zehre karşı koyma iki canavar. Düşüş e, önemli değil aşağısı zaten. E, kanama büyü üç yüz on beş defans. Zehre karşı koyma e, absorbe. H P hareket hızı. Düşüş S P. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Güzel geleceği zaman bunu bir gösterir. Bir bece olur, bir bir şey olur. Şu anki görüntü çok kötü. Çok kötü bir e, bölgeye girmişiz. Genelde böyle kötüyse kötü oluyor.
Ali biraz sonra konuş ya. Biraz sonra konuş Ali. Biraz bekle. Bir saniye bekle. Sonra konuş Ali. Bir saniye sonra konuşsan. Bir saniye sonra konuşsan. Yani ya da belki konuştuğum için oldu hani. Böyle olur ya arkadaşlar. Tam konuştum. Ee, defansı yüksek arkadaşlar. bir iki gayet güzel bir ürün. dört yüz beş yüzlük bir ürün. Defansı da çok iyi arkadaşlar. Şahane bir ürün gelmiş. Bu birinci çinko. Gel oğlum. Hoş, hoş geldin güzelim. Ee, dur senin yerini nereye koyayım ben? Gidin de salak. Git salak aptal oğlu aptallar gidin. Gel bebeğim gel. Gel sen güzel güzelim gel. Gel bebeğim senin yerini alayım ben canımın içi gel. Gel canımın içi sen orada şu pisliklerin içinde durma. Evet. E, büyü H P var arkadaşlar. E, iki canavar düşüş. E, düşüş canavar bir. Hala burada ürünlerimiz var. E, yenileme hareket hızı. Hadi oğlum bir tane daha o üründen. Arkadaşlar böyle kötü gösterdi mi gelmez ya. Yani çünkü ben anlıyorum kötü gösterince gelmiyor. Ah lan bir daha olsa çok epik olurdu. E, H P bu çöp o. Düşüş büyü. Düşüş bu da çöp. Altını görmeye gerek yok. Ort canavar. Defansı düşük. Bunun edeceğini sanmıyorum arkadaşlar. Bunlar etmiyor. Kanama canavar iki. H P yenileme büyü. Düşüş H P. Arkadaşlar defansının düşük olduğuna bakmayın. Kesinlikle satılır. Mükemmel bir kar var şu an. Mükemmel bir kar var arkadaşlar. Mükemmel bir kar var. Ee, mükemmel bir kar var. Bunu da söyleyeyim. Ee, bir tane daha yakalasak iyiydi ya. Bir tane daha e, yakalasak iyiydi arkadaşlar. E, şöyle artı birlerini göstereyim. beş patlıyor falan filan bir şeyler diyorlar. E, bir değişim olmuyor. Ben şöyle biliyorum yani bir iki başlayan bir ürün her zaman on beş on sekiz olur. Bunun bir şeyi yok. E, bunların ikisi de on beş on sekiz olacak. Güzel fiyata alıcı buluruz arkadaşlar. İkisi de iyi para eder. Ee, bir iki canavar demiş. Bir ort iki canavar mı geldi bir tane? Bir ort iki canavar da etmez herhalde ya. Ort canavarların edeceğini sanmıyorum. Ama e, kardeşimiz e, sevinecektir diye düşünüyorum. Buraya kadar gelen dostlarıma çok teşekkür ediyorum. E, ve e, size bir abonelik bir de e, kanala abone değilseniz abonelik istiyorum arkadaşlar. Beğeni ve abonelik, özür dilerim. Siz zaten doğrusunu benden iyi bilirsiniz. Hadi bakalım efendim, kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.